Merhaba arkadaşlar, ben Can. Bugün sizlerle beraber kanalımız hakkında birazcık konuşacağız. Evet arkadaşlar, kanalımızdan ben böyle bir şey beklemiyordum. Yani gördüğünüz gibi hep az görüntülenmeler var. Hani seri çekiyoruz ki bunu da birazcık uzatacağız ama şu serimizi. Jenga'yı beğendim. Güzel gidiyor Jenga, 26 görüntülenme. İnşallah ileri gider böyle görüntülenmeler.
Arkadaşlar şu anda görüyorsunuz. Can ve şu anda Jenga oynamakta. Sinirlerini göreceksiniz.
Bu ne lan?
İnşallah.
F5 F. Heh. Evet arkadaşlar. Bir dakika. Geri çık şöyle. Şuradan bir kanalımıza bakalım. Kanalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi lan kanalıma gelsene ama. Neyse işte. Evet arkadaşlar, kanalımıza geldiğiniz gibi abone sayısına bakarsak 2 kişi. O da Kerem, buradan 2 tane hesabı var. O bu kanala abone oldu. 120 145 görüntülenme. Görüntülenmelerde yine bir iyi artış var ama aboneliklerde yani görüntülenenlerde abonelik sayısı yani çok az. Yani madem böyle görüntülüyorsunuz, beğeniyorsunuz, yani şey de yapabilirsiniz, abone de olabilirsiniz. Ha şunun için de abone olmuyorsanız da hani videolar gelmiyor diye bir abone, yani abone olmuyorsanız da şu an gittiğim yerde oyun olmadığı için ben SimCity yani gittiğim yerde o oyun olsaydı orada çekecektim videosunu ama maalesef orada da görüntülenme diyorum. Orada da oyunumuz yok. Dün indirebilseydim yani getirecektim. Yani indirip direkt bir video akşamdan gelecekti. Yani bundan sonraki hedef oyun SimCity. Tabii Kerem bunu çekmeyecek. Ben çekeceğim bu seriyi. Evet arkadaşlar, bugün konumuz bu kadardı. Yani sadece bir şeyim var. İsteğim var. Abone, yani görüntülenmeler arttığı için abone, yani hiçbir alakası yok ama yani abone de olursanız ben sevinirim. Kerem de sevinir. İkimiz de seviniriz bu hatta. Ha, ben burada en çok beğenilen oyunu Jenga diye yani fark ediliyor hatta. Şimdi bir dakika, bir görüntülenmelere gidelim arkadaşlar. Görüntülenmelere. 145 görüntülenme.
Evet, gördüğünüz gibi en çok görüntülenme olan Jenga birinci sırada. İkincisi kanalımızın yepyeni üyesi Kerem Garip, başarılar dileriz. Ha bir de ben şunu açık etmek istiyorum. Diyelim ki Kerem'le ben aynı videoyu çekiyoruz. Mesela şuradaki gibi. Canlı yayın değildi. Duyuru 3 Şubat'taki yayın, yani canlı yayın iptal oldu. Bir de ben bunu yaptım. Nedense Kerem'in yaptığı videolara hep az görüntülenme geliyor. Benim yaptığım videolara çok görüntülenme geliyor. Bunun sebebini de yani mesela bir video bir şey daha söyleyeyim. Gördüğünüz gibi bakın. Can Burada'nın yeni 108 görüntülenme. Bir de benim yaptığım neredeydi? Ha, bir de benim yaptığım var. Kanalımızın yepyeni üyesi Kerem Garip, başarılar dileriz. 14 görüntülenme. Yani bir şey takıldığım yok ama bunun sebebini de videonun altına yazarsanız çok sevinirim yorumlarda. Şimdilik görüşmek üzere. 3 gün video gelmeyecek. Üzülmeyin. Başka başka kanallardan yani videoları izleyebilirsiniz. Şimdilik 3 gün bizde video gelmeyecek. Ki dediğim gibi Kerem eğer video çekerse Kerem'den de videoları izleyebilirsiniz. Ben hatta zaten bugün söyleyeceğim Kerem'e eğer oyunun varsa yükleyebilirsin diye. Şimdi konumuz bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.